Tadımız Tuzumuz kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere toz kırmızı biber tarifi vereceğim. Bütün ayrıntıları ile anlatacağım. Öncelikle kapya biberleri güzelce yıkadık, suyunu süzdürdük ve bu şekilde yuvarlak yuvarlak doğruyoruz. Kayınvalidem her sene yapar. Kurutma püf noktalarından bir tanesi de bu şekilde yuvarlak yuvarlak doğramamızmış. Bu şekilde çok daha güzel kuruyormuş. Hazırlamış olduğumuz kapya biberleri bir sofra bezinin üzerine veya temiz herhangi bir örtünün üzerine gelişi güzel seriyoruz. Üst üste gelebilir ama güzel seyrek bir şekilde dizerseniz çok daha güzel bir şekilde kuruyacaktır. Hava şartları iyi olursa normalde bir günde bile kurur ama benim kaldığım yerde hava şartları çok iyi gitmedi. 4-5 günde kuruttum. Bu şekilde bakın kıtır kıtır çok güzel kurudular. Böyle tamamen kurumuş olması gerekiyor. Hiçbir şekilde file vermemeniz için. Ben akşam içeri almıştım ikindi vakitlerinde. Ama ertesi günü kalana kadar biraz yumuşamıştı. Daha sonra neler yaptım hepsini ayrıntılı bir şekilde sıkmadan sizlere göstereceğim. Evet, mutfağa geçtik. Artık rondodan geçireceğiz. Rondoya güzelce yerleştiriyoruz. Kurumuş olan biberleri toz haline gelene kadar çekeceğiz. Daha sonra yağlama ve tuzlama aşamaları da var. Bütün püf noktaları ile sizlere göstereceğim. Rondodan güzelce geçirdikten sonra bir de elekten geçiriyoruz. Elekten geçirdikten sonra üzerinde kabası kalacak. O kabasını ayrı bir kabın içerisine alın. Benimki biraz böyle nemli olduğu için çok fazla kabası kaldı. O yüzden tekrardan bir kurutmaya çıkartacağım o sonradan kalanları. 1-2 saatte hemen zaten böyle kıtır kıtır oldular. Tekrardan bir rondodan geçirip bu şekilde elekten geçirdim. Çok az bir kısmı kaldı. Onu da yağlayıp pul kırmızı biber olarak kullanacağım. Yani hiçbir şekilde bu tarifte file vermiyorsunuz. Bütün biberleri kullanmış oluyorsunuz.
Girdiği her yemeğe inanın çok güzel bir lezzet veriyor. Bu şekilde toz haline getirdikten sonra kaşık yardımı ile yavaş yavaş ağır ağır dökerek biberimizi yağlıyoruz. Kesinlikle birden yağı boşaltmayın. Bir de bu toz biberlerde en iyi sonucu sıvı yağ ile alıyormuşsunuz. Kesinlikle zeytinyağı kullanmayın. Yapışık yapışık yapıyormuş. Mutlaka soracak olanlar vardır diye üzerine basarak söylüyorum. Ben de sordum hani daha sağlıklı zeytinyağı ile yapsak nasıl olur diye. En güzel sonuç sıvı yağ ile alınıyormuş. Benim yapmış olduğum gibi böyle yavaş yavaş dökün, karıştırın. O kadifemsi dokusuna ulaştıktan sonra yağ dökmeyi bırakın. Hem çok güzel bir rengi ortaya çıkıyor. O toz halinden kurutuluyor. Kadifemsi bir dokuya sahip oluyor. Sıkılanlar bu aşamadan sonra gidebilir. Ben daha sonra tekrardan o kalan kısmı nasıl bu şekilde getirdim, videonun devamında onu göstereceğim. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Lütfen beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca Türkiye'deki kapya biber fiyatlarını da çok merak ediyorum. Eminim şehir şehir biber fiyatları değişiyordur. Sizler ne kadar alıyorsunuz kapya biber mevsiminde şu an? Eylül ayı tam kapya biberin hasat zamanı. Evet, o geri kalan kısmını dışarıya çıkardım. Güzelce kuruttum. Hemen 1-2 saat içerisinde kıtır kıtır oldu. O geri kalan kısmını tekrar rondodan geçiriyorum. Bayağı bir güzel biber çıktı. Çok az bir kısmı pul biber olarak kaldı. Bu biberleri çekme makineleri hani olursa ne bileyim bazı memleketlerde Antep'te, Maraş'ta vesairedeyseniz oralarda mutlaka vardır. Hani öyle yerlere gönderip yaptırsanız sizin için tabii ki çok daha kolay olur. Yine bakın çok güzel biber çıktı. Onu da yağlayacağım. Diğer biberle karıştıracağım ve kaya tuzu ilavesi yapacağım. Yağlıyoruz, tuzluyoruz ki daha uzun ömürlü olsun. Rengi, dokusu, lezzeti daha da güzel olsun, belirgin olsun diye. Ve diğer biber ile de birleştireceğim. Kaya tuzu ekledim. Güzelce tuzunu da ilave ettim. Yani şöyle yarım yemek kaşığı kadar olsa yeterli olur. Çok fazla eklemenize gerek yok. Biber ile de karıştırdım. Bir kısmını baharatlığıma ekleyeceğim. Diğer kalan kısmını kavanoza ekleyeceğim. Kapağını kapatacağım. Buzdolabına kaldıracağım. Hiçbir şekilde bozulma vesaire olmayacak. Serin bir yerde de saklayabilirsiniz tabii ki. Geri kalan kısmı bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi bunu da yağladım ve pul kırmızı biber olarak kullanacağım. Hiçbir şekilde file vermiyor. İnanın bu toz biberin lezzetini daha önce almadıysanız mutlaka ya satan yerlere ulaşmaya çalışacaksınız ya da kendiniz yapacaksınız. Gerçekten Çok fark ediyor. Özellikle tarhana çorbasında lezzeti çok belirgin oluyor. Sulu yemeklerde çok güzel bir rengini veriyor. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.